E, şimdi Çin ne yapıyor? Bizi dolandırıyor mu? Çok genç arkadaşların soruları bunlar.
E, ilginç bir şey söyleyeyim. Bizim toplam dış ticaret açığımızın yarısı Çin'le. Türkiye, Amerika ile olan ticaretinde kabaca dengede, açık yok. Avrupa ile olan ticaretinde kabaca dengede, açık yok. Çin'le olan ticaretinde dediğim gibi muazzam bir açık var. Yani birkaç milyar dolarlık mal satıp kırk küsür milyar dolarlık mal alıyoruz. İnanılmaz bir orantısızlık var. Bu konuşulmuyor. Gelelim B Y D'ye. Çin'in tabii büyük şirketleri ön kazandılar, ön aldılar, küresel hale geldiler. B Y D de bunlardan bir tanesi. Bilhassa elektrikli ve hibrit araçlarda. Dediğiniz gibi Manisa'da yıllar önce bir Volkswagen fabrikası kurulacaktı. Volkswagen vazgeçince oraya başka bir aday arandı ve B Y D bulundu. Bu iyi. Türkiye'ye ne kadar çok yatırım, ne kadar çok istihdam gelirse ben o kadar çok memnun olurum. Ki Manisa Organize'de hakikaten çok güzel bir yerdir.
Çok hoş.
Ben de orada e, özel sektörde bulunduğum yıllarda çok iş yaptım. Bu sevindirici. Çin'in ilave gümrük vergisine tabi olmadan hemen araç getirmesine izin verildi B Y D'nin. Bakın bu çok enteresan. Fabrikanın bitmesi beklenmiyor, temel atma veyahut da belli fazlara bağlanmıyor. Kardeşim bunun yarısını tamamladıktan sonra teşviğin yarısı devreye girer denmiyor. Sen birinci günden itibaren ithal araçlarında ilave gümrük vergisi ödemeden getir arabaları deniyor. Fabrikada bir süre konmuyor ya, yaparsın bir ara deniyor. Şimdi esas problem burada. Bir teşvik veriyorsanız, teşvik dediğimiz şey milletin parasıyla verilen bir destek. Bu verilebilir. Dediğim gibi istihdam olacaksa, üretim olacaksa, ihracat olacaksa bu verilebilir. Ama bir şeye bağlıyor olmanız lazım. Bunun neticesinde ne oldu bugün? B Y D'nin pazar payı geçen sene sıfır seviyesinden bu sene en çok satan arabalardan bir tanesi haline geldi. Manisa'daki fabrikanın durumu muamma. Oradan gelen görüntüler pek iç açıcı değil. Sanayi Odası, Ticaret Odası, organize sanayi pek bu işlere cevap vermiyor. Bütün yerel gazeteciler beni arıyor son durum ne diye. Ben onlara soruyorum son durum ne diye, siz oraya soracaksınız diye. Onun Bakan Bey'e de sordum, cevabını arıyoruz. Yani özetlemek gerekirse birincisi büyük bir Çin meselesi var bütün dünya için ama Türkiye için de. Amerika bas bas bağırıyor. Bizim riskimiz onların üç katı kadar. Biz bunu konuşmuyoruz.